Baba, baba. Efendim oğlum. Ha? Benim canım çok sıkıldı. Ben parka gitmek istiyorum. Oğlum dışarıda virüs var, salgın var. Ne parkı? Olur mu hiç? Dokunduğun her yerden mikrop kapabilirsin. Oğlum olmaz. Asla dışarı çıkamayız. Tamam babacığım. Ha? Babacığım. Efendim oğlum. Ben artık hazırım. Neye hazırsın? <laughs> oğlum sadece eldiven giyerek olur mu? Nefes alıyoruz, havadan da geçiyor oğlum bu virüsler. <laughs> sadece dokunduğumuz yerlerden geçmiyor. O yüzden çıkamayız denir evde kalmak zorundayız oğlum. <laughs> of, tamam babacığım. Ben hazırım, artık sokağa çıkabilirim. Ha? Ne yapıyorsun demirci? Ben dışarı çıkmak istiyorum. Oğlum olur mu öyle şey? Salgın var dışarıda. Maske ile eldiven korumaz ki seni. Ha? Gel babanın yanına gidelim bir konuşalım bakalım. Belki bir şeyler yaparız. Tamam. <gülüyor> <gülüyor> Hoş geldiniz. Hoş, Hoş bulduk. bulduk. Sen ne yaptın böyle maske eldiven falan? Hayırdır oğlum? Ha? Yani dışarı çıkmak istiyorum da dayım izin vermiyor. Oğlum sadece dayın değil kimse çıkamaz zaten dışarıya. O halde de çocuklar asla çıkamaz. Bak şöyle yapalım mı? Hadi evde bir şeyler oynayalım mı beraber? Evet. Hadi o zaman. Hadi. Hadi, hadi herkes seni bir şekilde saplasın. Benim bir tane kaldı. Bakalım benim kaç tane kalacak? Kim yenecek? Benim bitti. Ha? Nerede bitti? Daha var burada demir sapla sapla. Gör, bul da onu koy. Evet. <laughs> şey çıktı? Neymiş o? Of, sarı bu sarı, mavi, kırmızı, yeşil, siyah. <laughs> ne <Beni> kazandı? <laughs> ne o? Ana bak. Kırmızı, kırmızı, mavi, Alaba. sarı, <laughs> sarı, yeşil, siyah. Ben karıştırdım. Evet, o hadi o katmaca oynayalım mı? Ne dersiniz? Evet. Tamam, ben hedef olacağım şimdi. Kafama elma koyacağım bir tane. Bak sen atar mısın? Tabii ki de atar. E hadi ben de. o zaman. Tamam peki önce dayın atsın sonra sen atarsın. Al bakalım Berk. Babamı <laughs> <Kavumu> kurtardım. <Ha? Gülüyor> siz de ödevlerinizi yapmayı unutmayın. Bir de siz dışarı çıkmayın. Evde kalın. Görüşürüz çocuklar. Bay bay. Hoşçakalın.